Birkaç hafta önce bir kardeşim davet etti. Tır satıyor bu kardeşim. Hocam dedi, aylardır bir tane tır satamadık. Siftahımız yok. Bir mekanımıza bir gel. Bir hayır dua et. Hem bir iki tırla sen biliyorsun. Biz biliyoruz seni. Yeni arabaları, araçları kullanmayı seviyorsun. Kullanmadığım bir tek uçak kaldı kardeşler. Dua edin. Ölmeden önce yapılacak listemde o uçağı da bir tikleyeyim. Dua edin. Kaan'ı kullanmak. Allah bana Kaan'ı kullanmayı nasip etsin kardeşler. iki bin yirmi sekizde çıkacak diyorlar ama Allah ol derse ben onu iki bin yirmi altıda, yirmi yedide kullanırım. Bir tur atayım orada. Havalanmaya gerek yok. Tamam kardeşim dedim, geliyorum inşallah. Bir iki tur atarım orada tırla. Hem bir dua ederiz, çay içeriz. Tamam hocam dedi. Gittik. Bir iki tırla dolandım orada. Kullanması zor. Kardeşler kolay falan dediler de bana çok zor geldi yani. Durması, kalkması diğer araçlar gibi değil. Çok ağır bir araç. Dorselere baktık, araçlara baktık. Bir dua yaptık, çay içtik, muhabbetimizi yaptık, geldik. Önceki sohbette kardeşim geldi. Hocam senin kullandığın tır satıldı. Aylar sonra adam ilk defa tır satmış ya. Bir keyiflendi, bir mutlu oldu. Hocam be, Allah için bir daha gel bize. Diğer bütün tırlarla beşer dakika bile olsa birer tur atmışlar. Dorseler de orada duruyor. Şimdi adam hem tırlar satıyor, onlarca tır var orada. Bir de dorseler var. Dorselere de bir gir çık yapman lazım hocam diyor. Bir gir içeriye çık diyor, yeter. Kardeşler duayı hafife almayın. İslam'a uyarsa bir insan ve şeytan, şeytanı takip edenler gibi fuhşiyatı, pisliği emretmeyip tam aksine Kur'an'ı hatırlatırsa insanlara Allah o adama bereket verir. Nereye giderse eline attığı altın olur. Öbür adam, şeytanı takip eden adam daha hayatından belli. Hayatından mematından belli. Eline attığı kurur, çürür, bozulur, pislik içinde olur. Allah Teala bizi bereketlilerden kılsın kardeşim. Amin.